Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Bu videom günlük vlog olacak. Şimdi beyler uyanmadan bir kahvaltı hazırlayalım. Birkaç eksik var. Onları gider alırız beraber marketten. Daha sonrasında da böyle rutin işlerimi yapacağım. Ömer'i parka götüreceğim. Günüm nasıl geçiyorsa, ne yiyorsam, ne içiyorsam sizlerle paylaşacağım bugün. Bu arada salonum inanılmaz dağınık. Katlanacak çamaşırlar var. Ömer Alparslan halıma da bir şeyler dökmüş. Size göstereceğim. Beyaz halı kullanıyorum salonda ve biz salonumuzu günlük olarak kullanıyoruz. Hani misafir odası olarak ayırmadım. Çiçeğin toprakları <laughs> dökülmüş, inanılmaz karışmış bir durumda. Hemen kahvaltı hazırlayıp güne başlayalım. Arkadaşlar bakar mısınız? Kek yapmıştım ve kek sanırım bu. Evet. Nasıl dökmüş. Yani her yer her yerde şu anda. Buralara toprak dökmüş canım oğlum. Bir sürü katlanılacak çamaşır var. Her yer her yerde. Kahvaltıdan sonra buraları halledeceğiz. Bunların eseri Ömer Alparslan tabii ki de. Evet arkadaşlar, kaşarlı domates yapacağım tavada. Şöyle kaşarlarımı ince ince kesiyorum. Çok lezzetli oluyor. Üzerine de böyle kekikle pul biber serpiyorum. Zaten kaşarlı domates birbirine bence çok çok yakışıyor. Şimdi şöyle keselim. Bu kadar yeterli. Rendeleyebilirsiniz de. Ben böyle kestim. Ama rendeleyebilirsiniz de. Hatta yemesi daha kolay olabilir rendeleyince. Şöyle tavama koydum. Domateslerimi yıkamıştım arkadaşlar. Halka halka dilimliyorum arkadaşlar. İnce yapmadım fark ettiyseniz. Kalın yaptım. Şöyle tavama ekliyorum. Çok ince yaptığınızda ölüyor. O yüzden çok ince yapmadım. Şöyle. Tavamı aldım arkadaşlar. Altını kısıyorum. Ve sıvı yağ ekleyeceğim. Şöyle. Çok eklemedim. Bu kadar yeterli. Şimdi üstünü kapatacağım ve arkalı önü çevirerek kızaracak. Biraz tuz ekliyorum. Domatesler suyunu biraz salmış. Şöyle çeviriyorum. Yumuşamışlar.
Tekrar kapatıyorum. Güzelce kızaracak. En son kapağını açıp suyunu çektiriyorum ve kaşar ekleyeceğim. Domateslerim oldu. Şöyle kaşarları ekliyorum. Siz rendeleyebilirsiniz de. Daha kolay olabilir. Şöyle. Bir tanesini eklemedim. Ömer Alparslan sevmiyor. Üzerine şöyle kekik ekliyorum bir de. Çok yakışıyor. Kaşar eriyecek zaten içinde. Üzerini tekrar kapatıyorum. Kaşar eriyene kadar kalacak. Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle 2 tane yumurta koyuyorum. Ömer Alparslan ve ben yumurta yemiyoruz. Bana yasak. Ömer Alparslan da ne yazık ki yemiyor. Kadir Bey'e koydum. Ve arkadaşlar pankek yapacağım. Ömer Alparslan da seviyor. Bayağıdır da yemedik. Bir tane yumurta ekliyorum. Bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve güzelce çırpacağım. Bu arada arkadaşlar bu tarif en fazla 3 kişilik pankek tarifi. Karıştırdım arkadaşlar. Şöyle yarım su bardağı sütümü ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyeceğim. Şöyle. Ve böyle iki parmak eksik olacak şekilde unumu ekliyorum. Yarım pakette kabartma tozu ekleyeceğim. Şöyle yarım paket ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Tavamı aldım ocağıma. Şöyle bir peçeteyi azıcık yağladım. Ve şöyle tavama sürüyorum. Bu arada tavamı ısıttım. Şöyle azıcık yağlıyorum. Arkadaşlar önceki videomda söylemiştim. Benim hamur dağıtıcım kırıldı. Ve şöyle bir yöntem buldum ben de. Şişeyi koydum, kapağını deldim. Bakalım, umarım olur. Arkadaşlar böyle küçük küçük porsiyonluk yapacağım. Küçük ayarlamak için bu şişeler daha kullanışlı. Denemeyenleriniz varsa mutlaka denesinler şişede.
Evet arkadaşlar, böyle mini pankeklerimiz hazır. Sıcakta vallahi bunları tek tek yapmak bayağı bir uğraştırdı. Ama Ömer Alparslan kahvaltısı biraz sıkıntılı olduğu için böyle hazırladım. Şimdi servise hazırlayacağım. Pankekler hazır şöyle. Aralarına muz koydum. Birkaç tane de böyle yanlarına sade koydum. Kadir Bey sade yiyebilir çünkü. Eğer çilek bulabilseydim, üzerine çilek ekleseydim hem görsel olarak hem de tat olarak daha güzel oluyor. Frambuaz falan da çok yakışıyor. Şöyle göstereyim. Kahvaltımız hazır arkadaşlar. Şimdi artık kahvaltı yapacağız. Böyle reyhan tabağı hazırladım. Bu arada bu reyhanları ablam kendi yazlığından sağ olsun getirmiş. Şöyle bir peynir tabağı da hazırladım. Tahin, pekmez, reçel. Gayet yeterli. Arkadaşlar kendime şöyle buz küplerine reyhan koymuştum, dondurmuştum. Böyle suyumu ekliyorum. Ben kahvaltıda, akşam yemeğinde, her öğünde meyve yerken bile su içiyorum. Böyle reyhan da çok güzel koku ve tat veriyor. Size de tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, biz kahvaltı yaptık. Mutfağı toparladım. Şimdi salona geldim. Böyle birkaç çamaşır vardı. Onları topladım. Şimdi süpüreceğim. Tozları alacağım. Onları size çekeceğim. Haydi şimdi başlayalım. İnanılmaz sıcak ve sıcakta video çekmek <laughs> gerçekten çok zor. Ve böyle tesettürlü temizlik yapacağım. Beni bayağı bir zorlayacak. Ama sadece salonumu süpüreceğim, sileceğim. Diğer tarafları size çekemeyeceğim. Çünkü hava inanılmaz sıcak. Sonra da soğuk bir şeyler içelim. Haydi başlayalım. Öncelikle tozları alacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kuş kakasını yapmış ve burada çiçek tozları var. Bu çiçek canlı ve dökülüyor. Bu arada arkadaşlar bu kürdan kullanılmamış. Yani başka bir şey için kullanılmış bir kürdan. Şöyle yaprakları her yerde. Ay, yaprakları diyorum. Kuş tüyleri her yerde. Hemen hızlıca süpürelim. Her gün şurayı süpürüyorum, siliyorum. Çünkü kaka yapıyor. Bam bam. Selam ver tatlım. Bam bam. Bam bam bu aralar biraz keyifsiz. Haydi işimize başlayalım.
Arkadaşlar temizliğe ara verdim. Ömer Alparslan'ı uyutacağım. Uyutmadan önce de şöyle yoğurtlu bir karışım yapıyorum. Ceviz ekleyeceğim. Havalar çok sıcak. Öğlen uykudan önce Ömer Alparslan bir şey yemek istemiyor. Ben de zorlamıyorum açıkçası. Şöyle yoğurdu, cevizi, bazen içine çilek, muz, meyve ekliyorum. Elma rendeliyorum bazen. Ekliyorum, veriyorum. Bu şekilde yiyor. Diğer türlü yemek istemiyor. Karnı aç olunca da uyuyamıyor. Mutlaka öğlen uykusu yapıyorum arkadaşlar ben. Öğlen 2 gibi yapıyorum. Şimdi bir yemek kaşığı da pekmez ekleyeceğim. Pekmezimiz de doğal. Halam yapmıştı, eşimin annesi sağ olsun. Birazcık daha ekliyorum şöyle.
Muz da ekleyeceğim ama çok az ekleyeceğim. Çünkü sabah da biraz yemişti. Sonra kabızlık problemi yaşıyor. Şöyle küçük küçük doğrayacağım. Hava inanılmaz sıcak arkadaşlar. Yani böyle değişik bir sıcaklık var. Hiç durulacak gibi değil. Sağlık Bakanlığı da açıklama yapmış. 12 ile 4 arası sakın dışarı çıkmayın diye. Yanlış anlamadıysam bu hafta en sıcak haftaymış. Gerçekten çok sıcak. Şöyle hazırladım. Karıştıracağım ve hazır. Ömer Alparslan böyle meyveli yoğurtları çok seviyor. Hazır almamaya çalışıyorum. Bazen böyle dışarı çıktığımızda marketten çikolata, kek, bisküvi yerine meyveli yoğurtlar alıp tercih edebiliyorum. Ama genelde böyle evde hazırlıyorum. Bunu çok seviyor. Şimdi ona vereceğim ve uyutacağım. Ömer Alparslan bak bakalım anneye. Arkadaşlar şu anda televizyon izliyor. Biz normalde televizyon ya da telefon çok açan anne babalar değiliz. Hatta telefon hiç vermiyoruz Ömer Alparslan'a. Ama televizyon haftada böyle 2-3 kere uykudan önce açıyoruz. Ya da böyle dışarı çıktığımızda çok çok mecbur kalırsak. Aslında hiç izletmemeyi istiyoruz. Ama haftada 2 kere 3 kere kendisi çok istediğinde böyle uyku öncesi 20 dakika, 25 dakika, en fazla yarım saat olacak şekilde izletiyoruz. Yani açsak saatlerce izler ama anneciğim merhaba de. <laughs> Şu anda odaklanmış durumda. Çizgi film izlediklerinde bu şekilde oluyorlar. Ve o yüzden izletmek istemiyoruz. Bak anneciğim. Hadi aç bakalım ağzını kocaman. Hop. Aferin sana. Evet arkadaşlar, uyuma işlemim tamam. Şimdi odadan çıkıyorum. Arkadaşlar Ömer Alparslan'ı uyutmuşken kendime de şöyle bir soğuk soda dolduracağım. Şu Sırma'nın karadutlu frenk üzümlü sodasını çok seviyorum. Ben zaten asitli içecek olarak sade soda ve bu sodayı sadece seviyorum. Evet arkadaşlar, Ömer Alparslan'ın üstünü giydiriyorum. Çünkü annem bizi yemeğe davet etti. Aslında giydirmeye çalışıyorum dersek daha rahat olur. İnanılmaz hareketli bir çocuk. Her kıyafet değiştirdiğimizde bu şekilde hareketler yapıyor. Annemin Elazığ'da dayısı var. Burada bekar çocukları var. Burada yaşıyorlar İstanbul'da. Onları yemeğe davet etmişti. Aynı zamanda İhsan dayımı da sağ olsun bizi de davet etti. Şimdi annemin evinden geliyor devamı. Evet arkadaşlar, lahmacunlar geldi. Size şöyle göstermek istiyorum.
İçe bakar mısınız? Ne kadar lezzetli gözüküyor. Arkadaşlar lahmacun videolarımız önceden vardı. Lütfen o videoları izleyin izlemeyenleriniz varsa. Tamam oğlum, bay bay. Burada da salata var. Burada da mercimek çorbası var. Yine annemin mükemmel çorbası. Evet, birazdan soframızı hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, annem çorbaları dolduruyor. Şöyle servise hazırlıyoruz.